Arkadaşlar, bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Adı Bowmaster. Bu oyunu hileli indirdim. İlk hileli oyun kanalımdaki. Ben bu oyunu yaklaşık 6 yıldır biliyorum. Yani ilkokul hayatımdan beri. Yani benim gayet sevdiğim bu oyun. Devam edelim. Tabi açılırsa oyun. Geç açılıyor biraz. Yükleniyor şimdi. Yeni indirdim bu arada. O yüzden geç açılıyor. Şimdi yeni başlıyoruz. Sesi biraz kısacağım. Çok sessiz oynamak istemiyorum. Hatta sıfıra indirdim. Devam edelim. Tamam, biliyorum. Bunları biliyorum. Tamamdır. Burada şimdi öğretiyor bize güya. <laughs> Ben zaten biliyorum da. Finish'im. Evet, bunun bir finish'imi yok. Bu arada parayı görüyorsunuz. <laughs> Hileli olduğunu anlayabilirsiniz oradan. Aa, çenem ağrıyor. Evet, açalım. Gereksiz ama. 1500 lira verdi. Gereksiz. Evet, bizi bırakmamakta inat etti. Bundan çıkamıyorum değil mi? Evet. Bastığımda bölünüyor. Bunu da biliyorum. Biraz kasıyor. Çok kastı. Niye bilmiyorum. Aa abi, tutturamadım. Bunu tam üstüne atıp önünde basmak gerekiyor. Abi atamıyorum, sinirim bozuldu. Normalde çok iyi oynuyordum eskiden bu oyunu da bayağıdır oynamadığım için. Evet. Devam edelim. Adam çok iyi tutturdu. Kaybettik. Yok, kaybetmemiş. Evet, <laughs> ayağından vurduk adamı. Tutturamazsa böyle alırız. Alamazsak sanırım tekrar başlayacağız. Ah tamam. Ah be, ben de tutturamadım. Daha üstten atayım. Çok üstten oldu. Hadi gelmesin. Tam beni tutacak gibi. Tam beni tutacak neye? Tam bana tutacak gibi geldi de tutmadı. Of, işte bu. Sonunda be.
Az önce nereden atmıştım? Şuradan falan attım. Uf, tam kafadan. Kül oldu adam. Evet, devam edelim. Bir sandık daha açtırdı bize. Oyunların bu ilk başta bırakmaması çok sinir bozucu bence. Bu arada evdeyim bugün. Bunu da söyleyeyim. Her şey açık, gördüğünüz gibi her karakter açık. Bu arada elmastan geliştirilebilenler var. Mesela bunu geliştireceğim. Bu dedeyi de geliştireceğim. Başka ne vardı? Bu gelişiyormuş. Vay. Bu tamam. Tor gelişiyormuş. Altın tor yaptık toru. Başka bir gelişiyormuş. Vay. Abimize bak sen. Bu gelişmiyor. Bu gelişiyormuş. Vay, bu da çok iyi olmuş. Bu gelişmiyor, bu da gelişmiyor. Bunu biliyorum. Bunu da biliyorum. Bunu da biliyorum. Hepsini biliyorum bunların. Devam edelim başka. Köpek balığı var. Böyle oluyor. Geliştirince. Başka bakalım daha geliştirilebilen bu varmış. Vay, bu da çok şekil. Yani kullanabileceğiniz çok fazla karakter var ve hepsi çok hoş bence. Bakıyorum biraz daha. Başka geliştirilebilen yok sanırım başka. Yani ben görmedim. Görenleriniz varsa söylesin.
Ha, yeni biri gelmiş. Ben bunu kullanmak istemiyorum ama. Ben şunu kullanacağım. Bu değil. Bunu kullanayım bir el, bana hoşuma gitti baya. Bu arada 6 dakikamız olmuş. 10 dakikada bitireceğim, haberiniz olsun. Şöyle. Evet. Vay, adam iyi tutturdu. Bu arada gördüğünüz gibi zıplıyor çarptığı yerde. Bu çok hoş bir şey. Yani çok iyi olmuş. Evet, tutturamadım. Evet, tutturdum. Aa, nasıl ölmedi? Çok attı bence. Çok gitti. <laughs> Sıyırdı kafamı. Evet, bu sefer öldü. 20'den atacağım. Bakalım tutar mı? Tam şöyle. Evet, tutturduk. Bu arada finishimler var. Bayağı güzel bence. Komik oluyorlar. Play dedim. Bir de şunu çok hoşuma giden bir tane karakter. Bu. Niye olduğunu göstereceğim şimdi. Bu bölünüyor attıkları. Bir de altın görünüşü ve arkasında gördüğünüz gibi bir flama var. Çok hoş görünüyor bence. Bu da ekmek atıyor bize manyak. Oo, tam kafadan. Üçü birden hem de son anda bastım, tutmuş. Oo, o da headshot attı. İyi, güzel. Biz de yine headshot attık. Hadi son bir kez vurmam lazım. Sonra finishim olacak. Bir kez vurursam finishim. Çok garantiliymiş mi de? Bir şeyler oluyor. Güzelmiş bunun da finishimi.
Bu arada devam edelim. Kaç dakikamız olmuş? 9 dakika. Son bir el atacağım. Ama Z modunda. Bakalım. Şu an en çok işimi bu görür. Birden fazla yere vurması gerek çünkü. Bu şekilde vurması gerekiyor ki ileride fazla gelecek bunlar. Bayağı gördüğünüz gibi böyle. Bunlar niye ölmedi? Devam edelim. Atışlara devam ediyoruz. Evet, geliyor adamlar. Çok yakın. Abi. Evet, aldım. Ne kadar dayanabilirsek burada o kadar iyi. Bazen bu bomba yardımı geliyor. Bu gittikçe zorlaşacak bu arada, söyleyeyim onu. Ve ölmüyor adamlar abi. Hadi. Ölmüyorlar. Hayır, kaybettik ama ben devam edeceğim. Bir kerelik devam edeceğim. Ki size daha iyi gösterebilmek için. Bu videoyu bu arada akşam çekiyorum. Haberiniz olsun. Biraz bundan sonra Minecraft videosu çekeceğim. Bunu söyleyeyim yine. Şimdi çekeceğim onu da.
Evet, böyleydi bu oyunda. Sizi seviyorum. Bana like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Minecraft dediğim gibi çekeceğim şimdi. O video gelince o zaman yazarsınız neler yapalım Minecraft'ta. İlk bir videoda mod göstereceğim birkaç tane. Belki. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.